Proksimal tüpte bulunan üre molekülü dışarı atımı sürecinde 1, 2, 3, 4, 5 kısımlarından hangi sırayla geçer şeklinde sorulmuştur. Evet, proksimal tüpü şu şekilde çizersek, evet, şurası proksimal tüp, daha sonra Henle kulpu, inen kolu, çıkan kolu, distal tüp ve daha sonra da idrar toplama kanalı. Dolayısıyla burası proksimal tüp, Henle kulpu, burası da distal tüp, burası idrar toplama kanalı. İdrar toplama kanalı havuzcuğa kavuşur. Havuzcuktan da daha sonra üreter, üreterden de idrar kesesine, idrar kesesi de üretra ile dışarı atar. Evet, buna göre bizden istenen birincisi proksimal tüpte, daha sonra Henle kulpu, dolayısıyla 1 numarada Henle kulpu, distal tüp 2 numaraya gelir. Daha sonra idrar toplama kanalı 3, havuzcuk 4, üreterde 5 şeklinde sıralanır. Dolayısıyla sıralamamızda 2, 5, evet, 2, 5, 4, 3, 1 şeklinde olur. Cevabımız da B şıkkı olur. Aşağıda bir nefrona ait kısımlar numaralarla verilmiştir. Buna göre kaç numaralı bölgede geri emilim yoktur şeklinde sorulmuştur. Evet, 1 numaralı bölge Bowman kapsüldür ve burada süzülme gerçekleşir. Geri emilim olmaz. Burası proksimal kanaldır. Proksimal tüp. Burada ise geri emilim olur. Distal tüp. Burada geri emilim ve salgılama gerçekleşir. Burası Henle kulpu. Evet, burada ise yine geri emilim gerçekleşir. 5 nolu kanal ise idrar toplama kanalı. Evet, burada da geri emilim gerçekleşir. Dolayısıyla geri emilimin gerçekleşmediği yer 1 numaralı kısımdır. Orada da süzülme olur. Cevabımız da bundan dolayı A şıkkı olur. Distal tüp için 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Birincisi suyun geri emilimi gerçekleşir. Doğru. Distal tüpte suyun geri emilimi olur. İkincisi potasyum gibi maddeler aktif boşaltılır. Evet, potasyum aldosteron hormonunun etkisiyle sodyum ve klor geri emilirken potasyum aktif olarak distal tüplerden atılır. Üçüncüsü süzülme olayı gerçekleşir. Süzülme olayı Bowman kapsülünde gerçekleşir. Yani glomerulus ve Bowman arasında gerçekleşir.
Dolayısıyla süzülme distal tüpte gerçekleşmez. Bizden de yargılanan hangileri doğrudur diye sorulduğu için 1 ve 2 doğru olduğundan cevabımız D şıkkı olur. Protein yıkımı ile oluşan ürünler yukarıda verilmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı maddelerle ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Evet, protein amino asitlere sindirilmiştir. Hidrolize olmuştur. Amino asitler solunumda kullanılınca amonyak ve ketoasitlere ayrışır. Amonyak üre oluşur ya da amonyak şeklinde atılır. 1, üre şeklinde atılır. 2, birbirini takip eden reaksiyonlarla beraber ürik asit meydana gelir amonyaktan. Buna göre birincisi ürik asit kristali halinde dışarı atılır. Evet, doğru. İkincisi en zehirli olanı amonyaktır. En zehirli olan amonyaktır. Bol suyla atılması lazım. Doğru. Üçüncüsü bu ürünlerin dışarı atılması sırasında kaybedilen suyun çoktan aza sıralanması 1, 2, 3 şeklindedir. Evet. Amonyak bol suyla atılır. Üre normal su ve ürik asit ise az suyla atılır. Dolayısıyla sıralamada 1, 2, 3 şeklinde olur. Bu da doğrudur. Yargılanan hangileri doğrudur diye sorulduğu için 3 yargı doğrudur. Cevabımız da E şıkkı olur. Salgılama ile nefron kanalına 1, 2, 3 maddelerinden hangileri boşaltılabilir şeklinde sorulmuştur. Salgılama ile ilaç boşaltılır, amonyak boşaltılır, kanın pH'ını dengelemek için yine bikarbonat boşaltılır. Yine kanın pH'ını düzenlemek için. Dolayısıyla 3 madde de boşaltıldığı için cevabımız E şıkkı olur. Boşaltım sistemimizin sağlığı ile ilgili olarak 1, 2, 3 ifadelerinde hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Birincisi böbrek ve idrar yolları soğuktan korunmalıdır. Doğru. İkincisi bilinçsiz ilaç tüketiminden kaçınılmalıdır. Doğru. İlaçlar çünkü salgılamayla nefronlara boşaltılır. Fazla tüketimi haliyle vücudu yorar, böbrekleri yorar. Üçüncüsü temiz besin tüketilmeli. Evet, zehirli maddeler özellikle böbreklerin fonksiyonunu yitirmesinde etkilidir. Dolayısıyla temiz besin tüketilmesi böbrek sağlığı için, yani boşaltım sistemi için, sağlığı için gereklidir. Dolayısıyla bizden istenen boşaltım sistemi sağlığı ilgili olarak ifade hangileri doğrudur diye sorulduğu için 3 ifade doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur. Glomerulus kılcallarla ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Glomerulus kılcaları getirici atar damar, daha sonra şu şekilde kılcal damarlara ayrılır. Daha sonra da götürücü atar damar bulunur. Burasına getirici atar, burası ise götürücü atardır. Dolayısıyla burada da Bowman kapsülü vardır.
Evet, Bowman kapsülü kısmına getirici atarla gelen kan plazmasının içindeki sıvı süzülme olayıyla beraber Bowman kapsülüne geçer. Yani süzülme gerçekleşmiş olur. Bununla alakalı birincisi kan basıncının yüksek olması. Buradaki kan basıncı diğer damarlara göre daha yüksektir. Çünkü iki atar damar arasında olduğu için buradaki kan basıncı yaklaşık olarak 60 mHg civarındadır. Dolayısıyla diğer kılcal damarlarda ise yaklaşık 40 civarındadır. Dolayısıyla yüksektir burada. İki atar damar arasında bulunur. Evet, iki atar damar getirici atar ve götürücü atarda bulunur. Doğru. Madde alışverişi yapma. Madde burada sadece süzülür. Geri emilim burada gerçekleşmediği için madde alışverişi yapma glomerulus'ta gerçekleşmez. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Yargılarından hangileri doğrudur diye sorulduğu için 1 ile 2 doğru olduğundan cevabımız D şıkkı olur. Suyun geri emilimi 1-2-3 nefronlarına ait verilen kısımların hangilerinde gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Suyun geri emilimi proksimal tüpte geri emilir. Henle kulpun çıkan kolunda su emilmez. Suya geçirgen olmadığından dolayı suyun emilimi olmaz. İkincisi toplama kanalında suyun geri emilimi olur. Dolayısıyla 1 ve 3'te suyun geri emilimi olduğu için cevabımız C şıkkı olur. Yukarıda verilen damarların hangilerinde üre molekülüne rastlanır şeklinde sorulmuştur. Üre molekülü kanda belirli bir değerde bulunmak zorundadır. Dolayısıyla böbrek atar damarında, akciğer toplar damarında ve karaciğer atar damarında üre bulunur. Dolayısıyla 3 damarda üre bulunduğu için cevabımız E şıkkı olur. Soğuk havada Malpighi cisimliğinde yer alan glomerulus kılcallarındaki süzülme hızı kan basıncında nasıl bir değişiklik meydana gelir şeklinde sorulmuştur. Soğuk havalarda kan kılcalları daralır. Kan kılcalarının daralmasıyla beraber kan basıncı artar. Evet, kan basıncının artması ise glomerulustaki süzülme hızını artırır. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman kan basıncı artar. Süzülme hızı da artar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olur. İki bilim insanı omurgalı bir hayvan böbreğini inceledikleri zaman nefron kanalcıklarında görülen bir maddenin idrarda bulunmadığını saptamışlardır. Bu durumun nedeni hangi seçenekte doğru verilmiştir? Evet, nefron kanallarında bulunuyor ise süzülme gerçekleşmiş. Fakat idrarda bulunuyorsa demek ki bu madde tamamen geri emilmiştir. Tamamen geri emilebilmesi için de aktif taşıma gerekmektedir. Buna göre A şıkkında süzülmenin yeterli yapılamaması değil. B şıkkında aktif boşaltımda bazı maddelerin nefron kanalına geçirilmesi değil. C şıkkında nefron kanalcığında incelenen maddenin aktif taşımayla geri emilerek kana verilmesi. Evet, böylelikle idrarda bulunmadığını gösterir. Doğru. D şıkkında Glomerulus'tan Bowman kapsülüne plazmadaki tüm maddelerin geçmesi süzülmedir. Bu olayı izah etmez. E. Henle kulpunda yeterli emilimin yapılamaması bu durumda idrarda bulunmadığını göstermez diyoruz. Dolayısıyla nefron kanalcıklarında görülen bir maddenin idrarda bulunmadığının saptanmasının ana sebebi nefron kanalcığında incelenen maddenin aktif taşımayla geri emilerek kana verilmesidir. Cevabımız da C şıkkı olur. Bazı maddelerin böbrekte geri emilim oranları için yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Birincisi suyun %99'u geri emilir. İkincisi ürenin %50'si. Üçüncüsü sodyum klorun %99,5'u geri emilir. Dolayısıyla bu oranlar doğrudur. Cevabımız da E şıkkı olur.